Ay Karlos, ben çok heyecanlandım ya. Yani sonunda kendi adımı taşıyan ilk albümüm çıkacak. Yaren iki bin on dört. Müzik marketlerde.
Dur bakalım, belki başka bir şey koyarsın. Sen adını güzel taşıyorsun üzerinde zaten. Heyecanlanacak bir şey yok. Yalnız içeride sakın öyle her şeye he deme, tamam mı? Kendimizi ağırdan satalım.
Tamam abi, sen menajersin sonuç olarak. Goy goylarsın, bir şey yaparsın da... Ben bu adamla nasıl konuşacağım yani? Nasıl hitap yapacağım?
Ne demek nasıl konuşacağım ya? Normal gireceğiz işte içeri, adam gibi konuşacağız.
Hayır oğlum, bu ünlüler hani konuşurken daha böyle bebeğimli, aşkitomlu, şekerimli falan konuşuyor ya. Şimdi mesela şey mi diyeyim, suavicim, bebi, bebitom, ne haber falan.
Saçmalama ya. Suavi Bey diyeceğiz işte, öyle konuşacağız. İleride çok samimi olursak Suavicim... Suva ne o be?
Suavicim.
Ay denmiyor değil mi Suavici?
Su, su.
Şimdi de Ercüment olsaydı Ercüment'cim derdik. Suavi Bey iyi iyi gel sen gel. Hadi heyecanlanma gel.
Yaren Hanım.
Ben alıyorum.
Suvayi Bey sizi bekliyor. Ben size eşlik edeceğim.
Eşlik etmecilik tam bir star kafası.
Yaren hani ağırlık.
İşte taş yerinde ağırdır.
Taşsın taş hadi.
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. Ne bu?
Özel bir kokteyl. Ben hazırladım. Ama pek başarılı olmamış galiba ha?
Yok yok yani güzeldir elbette. Bizim alışkın olduğumuz içki başka.
Hmm.
Burası çok keyifliymiş ama ya. Yemyeşil.
Teşekkürler.
Ya şey Ada, geçen bir iş meselesi vardı ya babanla ilgili. Ne oldu o iş?
Bugün de sordum babama ofiste. Israrla kötü bir şey yok diyor. Ama bence var.
Yani nasıl sence var? Yani bu arada kusura bakma soruyorum böyle de tabii özelse falan anlatmayabilirsin.
Yo hayır. Babamın her zaman böyle zamansız işleri olur zaten.
Zamansız işler. <laughs> Yani öyle bir söyledin ki sanki babam böyle karanlık işlerle falan uğraşıyor gibi. Ya öyle bakma, yanlış anlama yani ben lafın gelişi söylüyorum.
Yok yanlış anlamıyorum çünkü benim babam çok dürüst bir adam. Disiplinlidir ama çalışanlarına karşı adaletlidir. Herkes çok sever babamı. Benim asıl endişem yani birilerinin bizimle uğraşıp babamı üzmesi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani sen de aslında bence bayağı iyi birisin. Ne bileyim bu kadar böyle pisliğin içinde, yani dünyanın pisliğinin içinde bir yerde saf kalmayı başarmışsın.
Teşekkürler. O zaman tanışmamıza.
Ee, ben kadeh vursam içmesem ayıp olmaz değil mi?
<laughs> Hayır olmaz.
Birileri geldi galiba.
Aa, babamın yardımcıları. Yani dünkü işle ilgili herhalde. Hep böyle gelip giderler.
Ben bir lavaboya kadar gidip geleyim olur mu?
Yolu göstereyim mi?
Yok zaten partide gördüm ya, sen keyfine bak, ben geliyorum şimdi.
Gel, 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 gel ama dikkat, dikkat uçma. <laughs>
Kandemir abi. Ya ben sizin hakkınızı nasıl öderim?
Benim değil o, babanın hakkı o.
İyi ki varsın abi ya. İyi ki varsınız. Seni çok seviyorum.
<laughs> Ya, aha. Aha, Şehriban.
<laughs> Ceyhun.
Aa. Alo.
Oh be, nihayet açabildin telefonu. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Bir arkadaşımla buluştum.
Kandemir Beyciğim, bu akşam müsaitseniz biz size uğramak istiyorum ben.
Bu akşam mı?
Bu akşam mı?
Lütfen Derya. Çok önemli.
Tamam, tamam o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa.
Çok önemli diyor. Aslında ben ne diyeceğini biliyorum da. Neyse.
Vallahi Şehriban da aynını söyledi. Ha, gider ayak yaptılar yapacaklar. Neyse canım, keyfimizi bozmayalım. Nasıl olsa akşama öğreniriz.
Bence de. Hadi.
Demek şarkıları Santos'la birlikte yapıyorsunuz.
Santos değil, Karlos.
Yani ben size şöyle anlatayım. Ee, şimdi tamamen e, sözün müziği bana ait olan e, şarkılar da var. E, Karlos'a ait olan şarkılar da var.
Arada bir Selami'den, Uğraş'tan, Atakan'dan bir şeyler söylüyoruz.
Ama yani hani genel olarak biz şarkılarımızı beraber çıkarıyoruz.
Peki tam olarak tarzınız ne? Yani sizi sadece bir defa dinleyebildim.
Genelde arabesk söylüyoruz. İnsanları iyileştirmekten daha ziyade yaralarını deşmekle uğraşıyoruz.
Sana sormadım. Yaren'e sordum. Peki bestelerini hangi enstrümanla yapıyorsun?
Ağzımla, direkt ağız yoluyla.
Çok amatörsün, çok. Ama sende farklı bir şey var. Yani en azından denemeye değer.
Amatörce ne yapsın kız? Elinden tutan mı oldu?
E ben tutacağım işte. Ama sadece Yaren'in elinden. Bak Yaren, sana bu albümü yaparım. Ama menajerimle çalışmam. Bu yolda tek başıma yürürüm dersen profesyonel bir ekibi hizmetine sunarım.
Efendim bizim çocuklardan henüz bir ses yok. Ama Eser Müdür sizi bekliyor.
İyi. Hadi gidip halledelim o zaman şu işi. Şş, alo. Kim var orada? Kimsin lan sen?
Ee,
Babacığım, Ferdi ile tanıştınız mı?
Yok, tanışmadık.
Ferdi benim kürekten arkadaşım. Ferdi babam, Vahit.
Memnun oldum. Hiç elinizi sıkmayın şimdi. Elim ıslak, sizin eliniz ıslanmasın. Ee, benim gitmem lazım o da.
Derya mı aradı? Ya babacığım, Ferdi'nin bir kardeşi var Derya. Yani ona o kadar düşkün ki.
Aynen öyle işte. O arada o yüzden ben müsaade isteyeyim.
Tamam.
Araban var mı? Bıraksınlar çocuklar seni.
Var, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi gel, geçireyim seni.
Bak Yaren, iyi düşün. Seni baştan yaratırım. Evini, arkadaşlarını, saçını, kostümünü, her şeyini değiştiririm.
Şimdi, şimdi Suavi Bey...
Tamam, anlıyorum. Eski arkadaşını satmak istemiyorsun. Ama hayat bazen seçimlerden ibarettir. Eğer şimdi bu albüm yapmak istiyorsan Santos'a...
Santos değil efendim, Karlos adı, Karlos.
Her neyse, ona dışarı çıkmasını söyle. Hayatta başarılar dile. Sözleşme önümde. İmzanı at ve yeni hayatına merhaba de.
Yarenim, o da imzayı. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Hayallerinin peşinden git.
Dur Karlos Bey, nereye gidiyorsun ya? Bana bak beyim, sana iki çift lafım var. Sen şimdi bana neyini bırak diyorsun biliyor musun? Ruhumu. O benim ruhum, ruhum. Biz ne gibiyiz Carlos'la biliyor musun? Şu hayat kavgasında iki yaralı gibiyiz. Hani böyle savaş filmlerinde hani iki tane yaralı olur. Böyle yaralı yaralı taşırlar ya birbirlerini. Sen bana şu anda yaralını bırak diyorsun.
Müzik konuşuyoruz Yaren. Edebiyat değil.
Ah be abi. Sen de ete tırnağa, bülbüle gülü bırak diyorsun. Edebiyattan anlamıyorsun, müzikten bahsediyorsun. Hacı sen ne anlatıyorsun?
Oho! Siz hemen de arabeske bağladınız ha.
Sen kurban ol lan arabeske.
Sen var ya sen. Sen pişman olacaksın. Ah diyeceksin. Ben bunları nasıl elimden kaçırdım? Yanacaksın, yanacaksın. Ben de diyeceğim ki sana su veren itfaiyenin hortumunu diyeceğim. Ya, yardır Yaren.
Bu sevda bir anda bitebilir mi?
Gerçekler yalana dönebilir mi?
Ne olur bir tanem anla halimi.
Ne olur bir tanem anla halimi.
Ben hala deliyim, hala sevda.
Ben hala deliyim, hala sevda.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?